Aman yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Bugün yeşillendi fındık dalları. Bugün yeşillendi fındık dalları. Yeniden yeşillendi fındık dalları. Yeniden yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Evi daha yeşillendi fındık dalları. Evi daha yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Bugün yeşillendi. Evi daha yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları.
Dansçılar nerede?
Uyudular abi.
Tamam.
Bu fındık dalları Polat Yağcı'ya gelsin. O çok istemişti bunu.
Zaten hep yeşildi.
Fındık dalları.
Zaten hep yeşildi. Eskiden yemyeşildi fındık dalları.
Zaten hep yeşildi
Fındık dalları.
Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Esin de kendini dağıttı.
Hadi Yonca.
Aman yeşillendi fındık dalları. Aman yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları. Şimdi yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları.
Bugün yeşillendi fındık dalları. Bugün yeşillendi fındık dalları. Yeniden yeşillendi
fındık dalları.
Yeniden yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Evi daha yeşillendi
fındık dalları.
Evi daha yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Bugün yeşillendi. Evi daha yeşillendi fındık dalları. Zaten yeşillendi fındık dalları. Aman yeşillendi fındık dalları.
Dansçılar nerede?
Uyudular abi.
Tamam.
Bu fındık dalları Polat Yağcı'ya gelsin. O çok istemişti bunu.
Zaten hep yeşildi.
Fındık dalları.
Zaten hep yeşildi. Eskiden, eskiden yemyeşildi fındık dalları.
Zaten hep yeşildi
fındık dalları.
Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Metin de kendini dağıttı.
Hadi Yonca.
Aman yeşillendi fındık dalları. Aman yeşillendi fındık dalları.